Desde la primera vez, de toda la que te vi, I went stupid, llegó Cupid, pero me jugaste con maldad. And you can't be the player on its own game. Y ahora es hora de payback, payback, payback.
Herkese merhabalar. Yepyeni bir röportajda sizlerle birlikteyiz. Bartın caddelerindeyiz. Sayın Valimiz Nurtaç Arslan Bartın'a atanalı bir yıl oldu. Biz de geçen dönem eski valilerimizden Sinan Güner'i bir yıl olduğunda vatandaşlara sormuştuk. Bugün de Sayın Valimiz Nurtaç Arslan'ı Bartınlara soracağız. Bakalım onlar ne diyecekler? Nurtaç Arslan'ı kimler tanıyor, tanımıyor? Hep birlikte izleyelim ve görelim.
I got nothing. I got nothing. Call me your Queen Athena. Si juega con fuego te quema. I might be a little extremo, pero el que avisa no traiciona, no temas. Como rosa con espina, soy letal flow así.
Nasılsın Neşet?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür. Nurtaç Arslan ismini tanıyor musun?
Yabancı gelmiyor ama çıkaramadım.
Tanıdık mı geliyor? Yakın kimdir sence Nurtaç Arslan?
Siyasetçi.
Bilemezsen fotoğrafını.
Siyasetçi mi yoksa?
Siyasetçi değil.
<laughs> Değil. Ya bilemedim.
Yönetici diyebilirim. Fotoğrafını göstersem tanır mısın?
Yani hiç yabancı gelmiyor ama <laughs> kim?
Bartın Valisi.
Ah, ah, ah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Merhaba, kolay gelsin. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Tanıyabilir miyim sizi?
Ben Ensar.
Ben Bülent.
Nurtaç Arslan ismini tanıyor musunuz?
Sayın Valimiz.
Teşekkür ederiz.
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ ol.
İsim nedir abi?
Hasan Güçyılmaz.
Nurtaç Arslan ismini duydunuz mu?
Hayır.
Duymadınız mı?
Yalnız videonu takip ediyorum.
Nereden takip ediyorsunuz?
Yani
Kim olabilir sizce?
kendiniz olabilirsiniz.
Yok, ben değilim. Nurtaç Arslan.
Pek isim olarak yabancı gelmedi ama.
Tamam, fotoğraf göstereyim ben size.
Evet.
Kimdir? Tanıyor musunuz?
Milletvekili mi?
Değil. Bartın Valisi. İsim nedir?
Eyüp Demirci.
Abi senin?
Benim Erdal Ünal.
Nurtaç Arslan ismini söylersem size kim? Tanıyor musunuz?
Ben tanımıyorum.
Valimiz.
Valimiz. Teşekkür ederiz. Bu kadardı sorum.
Öyle mi?
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyim?
Ümit Doğukan ismim.
Ümit Okan. Bartınlı mısın?
Bartınlıyım.
Hemen sana Nurtaç Arslan ismini soracağım. Tanıyor musun?
Nurtaç Arslan kendisi Bartın'ımızın valisidir. İyi bir insandır, işine sadık bir insandır.
Baklavacıların kralı mı var burada?
Evet efendim.
Kemal nasılsın?
İyi de efendim, nasılsın?
Nasıl gidiyor?
Allah'a şükür iyi.
Yeni açtığın iş yeri nasıl?
İyi Allah'a şükür ya. Yeni yeni hareketlerini.
Tamam. Baklavaları yine götürüyor muyuz?
Tabii devam.
Tamam. Hemen Nurtaç Arslan ismini soracağım sana. Kimdir diye.
Sayın Valimiz.
Biliyorsun yani.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Buyurun. Tanıyabilir miyim sizi?
Yusuf Çiftçi.
Orhan. Nurtaç Arslan ismini soruyorum ama tanıyor musunuz?
Hayır.
Tahminde bulunur musunuz? Tahmin istesem sizden. Yok. Şimdi fotoğrafını göstereceğim.
Tanıyor musunuz? Sana da göstereyim.
Vali.
Az önce seslenildiniz ya, o yüzden geldik.
Sağ olun, buyurun.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Subay Kan.
Nurtaç Arslan ismini tanıyor musunuz?
Hayır.
Bir yerden tanıdık geliyor mu? Yani bir fikir verebilir misiniz?
Yani ilk defa duydum şu anda ama.
İlk defa mı duydun?
Evet. Ne iş yapıyor?
Tahminde bulunabilir misin?
Tekrar söyler misiniz?
Nurtaç Arslan.
Nurtaç Arslan. Yani ilk defa duydum gerçekten.
Fotoğrafını göstersem.
Olur.
Şöyle göstereyim.
Bartın Valisi. Yani gerçekten çok iyi işler yapıyor.
Ali Yıldırım Abdülbaş İbrahim Deresi köyü.
Nazım Demirci Abbaş'a.
Abdipaşa'dansınız. Ne yapıyoruz bugün burada?
Ben İbrahim Deresi. Böyle bir gezmeye geldim.
Gezmeye geldiniz. Emeklisiniz herhalde.
Yok, emeklilik yok.
Daha olmadı mı?
Olmadı.
EYT vurmadı mı size?
Köyde kaldık.
Anladım. Nurtaç Arslan ismini tanıyor musunuz?
Evet.
Nurtaç Arslan.
Nurtaç Arslan çıkartamadım.
Bir yerden tanıdık geliyor mu? Tahminde yani kim olabilir sizce?
Çıkartamadım. Abiye soralım.
Tamam, fotoğraf göstereyim ben size. Şöyle bir fotoğraf göstereyim, tanıyor musunuz?
Yok.
Ben tanımıyorum.
Şimdi demek ki bir iş gereği olmayınca.
Abdipaşa'da görmemişsiniz demek.
Demek ki iş gereği olmayınca.
Aynen.
Altuğ.
Bartınlı mısın?
Hayır. Düzceliyim.
Düzce'sin.
Kardeşim buraya atandı da onun işlemleri için geldik.
Ziyarete gel. O zaman soracağım soruyu bilmeme durumunuz var.
Hı hı. Evet var.
Nurtaç Arslan ismini soruyorduk da. Nasıl buldunuz Bartın'ı?
Ben valla çok güzel bir şehir.
Hı hı.
Hoşuma gitti. Çarşısı falan cıvıl cıvıl.
En çok ne hoşunuza gitti Bartın'da?
İnsan profilleri.
Hı hı.
Çok güzel bence. Buranın halkı çok iyi yani.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim, ne demek. İyi günler.
Kolay gelsin. Sağ olun. İsim nedir?
Şinasi.
Nurtaç Arslan ismini tanıyor musun?
Yok.
Tahminin? Fotoğraf göstersem sana tanır mısın?
Yok.
Tanıyamadın mı? Arslan.
Evet, Bartın Valisi.
Bir yıl oldu geleli. Biz de o yüzden soruyoruz.
Tamam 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 anladım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Nurtaç Arslan kimdir? <laughs> Tanıyor musun? Nurtaç Arslan.
Tanımıyorum kanka.
Neden?
<laughs> Tanımıyorum.
Sen tanıman lazım.
Şimdi az işim var, daha sonra yapalım.
Daha sonra mı? Randevu alalım.
Valla.
Kaçta gelelim?
Bir saat sonra.
Tamam. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Abi.
Nasılsınız?
İyi.
Ne var ne yok?
İyi.
Adın ne?
Berkin.
Berkin, hangi okula gidiyorsun?
15 Temmuz.
15 Temmuz. Nasıl gidiyor dersler?
Güzel.
Yaramaz dediler ama senin için doğru mudur? Değil misin?
Yanlış.
Yanlış mı? Tamam. Nerede oturuyorsun? Bartın'da mısın?
Evet.
Sana bir fotoğraf göstersen acaba tanır mısın? Merak ettim. Bak. Şöyle göstereyim, bulamadım. Tanıyor musun? Hiç gördün mü? Görmedin değil mi?
Görmedim.
Tamam.
Nurtaç Arslan.
Nurtaç Arslan.
Tanıdık geldi ama bilemedim.
Tahminde bulunabilir misiniz, kim olabilir?
Nurtaç Arslan.
Hatta fotoğraf göstereceğim şimdi ben size. Nurtaç Arslan.
Öyle bir tanıdık geldi ama bilemedim.
Hemen gösteriyorum fotoğrafını.
Hay Allah, evet oradan. <laughs> Pardon.
Kim?
Vali. Valimiz.
Küçük hanım, ne tatlısın sen öyle.
Merhaba de kızım. Teşekkür ederim de.
Maşallah. İsmin nedir?
Azal. Birer.
Utandın mı?
Utandı biraz.
Aa, neden? Ama benim çocuklarla aram çok iyidir biliyor musun?
Bu tarafa baksana, bak kamera çekiyor bak seni
Çünkü benim de kız çocuğum var biliyor musun?
Ebrar, Ebrar bu tarafa bakar mısın?
Aynı senin gibi. Bartınlı mısınız?
Evet, Bartınlıyız.
İsim nedir?
Serkan.
Nurtaç Arslan ismini soruyorum ama tanıyor musun?
Katılmak istemiyorum. Kamu personeliyim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Tamam, zaten anladık, tanıyorsunuz yani. Tamam, kolay gelsin. Ya.
Ne cevabı ne?
Aa, cevabını söylemem.
Söyle bakayım neymiş?
Ya. Nurtaç Arslan ismini tanıyor musun?
Vali.
Havalar güneşli olunca burada oturmak güzel oluyor değil mi?
Aynen güzel oluyor abi.
İsim tanıyabilir miyim?
Ramazan Davcı.
Bartınlısınız.
Bartın'ı.
Abi sen? Bartınlısın. Nurtaç Arslan ismini soruyorum ama.
Kim?
Duydun mu? Nurtaç Arslan.
Vallahi ismini duydum ama kendisini tanımıyorum.
Fotoğraf göstersen bakalım tanıyacak mısın abi? Görebiliyor musun? Tanıyamadın mı?
Ben tanıyamadım.
Türkiye geldi gibi.
Kolay gelsin.
Buyur.
Sohbeti bölmedim umarım. Bölmüş gibi oldum ama.
<laughs>
Nurtaç Arslan ismini tanıyan var mı?
Yok, ben hiç duymadım.
Duymadınız. Tahmin edebilir misiniz?
Hayır.
Hayır.
Fotoğraf göstersem size. Şöyle.
Ha, valimiz.
Merhabalar.
İsim ne abi?
Dursun.
Abi senin?
Yunus.
Senin?
Hasan Güleç.
Bartınlısınız herhalde hepiniz de. Nurtaç Arslan ismini duydunuz mu?
Vallahi böyle bir abi kimmiş o?
Duymadınız değil mi? Tahmin edebilir misiniz böyle aklınızda? Yok mu?
Yok.
Hiç tahmin yok.
Yok, yok.
Fotoğraf göstersem sırayla.
Gördüm bir insan değil. Ama yabancı gelmedi pek be.
Yok, ben görmedim.
Bartın Valisi.
Tanıyorum ya, telden tanıyorum.
Karşı karşıya gelmedik işte. Ya şimdi bunlar resmi insan oldukları için yani biz buralarda insanlar o yüzden.
Bol olsun.
Sağ ol.
Merhaba.
Merhaba.
Tanıyabilir miyim?
Hasan.
Abi senin?
Ya bırak ben yapacağım. Ya sen de yok para varsa para ver.
Nurtaç Arslan ismini tanıyor musun?
Kimi?
Nurtaç Arslan.
Tanımıyorum ya.
Tanımıyorsun.
Yok.
Tahminin olabilir mi kimdir diye? Tahminde bulunabilir misin?
Kimdir?
Kim olabilir? Ben sana fotoğrafını gösteriyorum.
He. Şeyin valinin bu.
Evet.
Ha tamam, şimdi tamam.
Teşekkür ederim. Cevat abi merhaba, nasılsın?
Allah'a şükür. İyi. Sana sormalı.
Köyden ne var ne yok?
Valla bir yaramaz yok. Devam.
Bu arada aynı köydeniz biz Cevat abiyle.
Evet.
Aynı mahalledeniz. Oradan tanıyorum.
Yol çalışması var.
Yollar yapılıyor yani en sonunda.
Başladı.
Çok isyan ediyordun yollar yapılmadı diye.
Gerçekten çok isyan ettik. Çünkü çok mağdurduk.
Evet.
Onun için.
Peki hemen sana bir isim soracağım. Bence herhalde yollar yapıldığına göre bilirsin. Nurtaç Arslan ismi. Tanıdık geliyor mu bir yerden sana? Nurtaç Arslan.
Nurtaç Arslan. Hiç daha önce AK Parti'den
Hayır değil.
Nurtaç Arslan.
Hemen fotoğrafını göstersen sana.
Hiç tanımadım yani.
Şöyle bir fotoğraf var. Gördün mü?
Gördüm.
Kimdir?
Hiç tanımadım onu yani.
Bartın valimiz Nurtaç Arslan.
Ha tamam. Tanıdım, sonra aklıma geldi. Hemen aklıma gelmedi.
Bedavaymış bugün ama.
Evet.
Öyle dediler.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah'a şükürler olsun.
Üretici olmak nasıl bir duygu Bartın'da?
Üretici olmak çok güzel bir duygu. 25 yıllık esnaf hayatımdan sonra 3-4 yıldır üretim yapmaktayım.
Esnaflık ne
Sebze meyve işi yapıyorum yine de dışarıdan Türkiye'nin diğer illerinden karpuz, kavun, portakal o tür şeyler yapıyoruz. Karpuz üretimi yapıyorum. Kışın ıspanak, marul, lahana, pırasa gibi şeyler yapıyoruz. Yazın kavundu, karpuzdu, çilekti o şekilde üretim yapıyorum.
Çileğin kilosu ne kadar?
Şu an 50 lira.
Birebir senin üretimin.
Evet, aynen tabii ki. Kozcağız'dan.
Bir isim soruyorum o zaman. Nurtaç Arslan ismini tanırsın.
Evet. Ya yabancı gelmiyor da. Evet. Bartın valimiz.
Desde la primera vez, de toda la que te vi, I went stupid, llegó Cupid, pero me jugaste con maldad. And you can't be the player on its own game. Y ahora es otra de baby, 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 I got my